Şöyle kahvemi yanıma aldım. Notlarımı yanıma aldım. Bugün konuşacağımız şey ne derseniz, duygusal kadın olmayı nasıl bırakırız? Daha doğrusu neden duygusal bir kadın olmamamız gerekiyor? Nasıl duygusal bir şekilde bir erkeğe bağlanmaktan vazgeçeriz? Biraz bunların üzerine konuşmak istiyorum. Peki neden bunların üzerine konuşmak istiyorum? Çünkü ben bütün <laughs> ilişkilerimde, flörtlerimde bu hatayı yaptım. Yani ben çok duygusal bir insanımdır her anlamda ve duygusal olarak çabuk bağlanıyorum insanlara. Ve duygusal olarak çabuk bağlanınca bu karşı taraftakine seni elde ettim hissi veriyor sanırım. Ve bundan dolayı da genelde ilişkiler yürümüyor. Bu videom kendi ilişkilerim, ondan sonra yaşadığım flörtler, bu deneyimler, arkadaşlarımın da tecrübelerini ele alarak vardığım sonuçlar. Kadınların ve benim de genel olarak en büyük hatam duygusallık dediğim gibi. Benim gözümde duygusal olduğunuzda bir erkeğe ya da herhangi birine, sadece erkek olmak zorunda değil, arkadaşlık ilişkileriniz olur, aile ilişkileriniz olur. Duygusal olursanız karşınızdakine ipleri vermiş oluyorsunuz. Yani bir şekilde bir zayıflık bence duygusallık. Biraz erkek gibi düşünmemiz gerekiyor ilişkileri. Bir erkekte hemen o duygusallığı görmüyoruz. Bir erkek hemen duygusal bir şekilde kadına bağlanmıyor. Tam tersi duygusal bir şekilde bağlanmamaya çalışıyor ilişkilerinde. Yani hemen o ipleri ele vermiyor. Belki aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Anca bir şekilde size yavaş yavaş gerçek duygularını belli etmeye başlıyor. Çoğu zaman erkekler zaten gerçek duygularını belli etseler bile bence duygusallık ve aşık olduklarından dolayı değil ama o başka bir konu. Biz kadınların problemi, biz hemen bir ilişki olsun, adı konsun, bir şekilde hemen beraber olalım. Ya bir gün flört ettik, iki gün flört ettik, üçüncü gün ben neyim gibi sorular. Yani bunları biz yapıyoruz ama ben erkeklerden bunu çok görmüyorum. Yani şu devirdeki erkeklerden çok görmüyorum. Belki geçmişte olabilir. Geçmişte yaşadım bunları. Hani biz neyiz diyen birkaç kişi oldu ama çok nadir olan şeyler. Yani erkekler daha yavaş başlıyor ilişkilere bu konuda. Kadınlar hemen duygusal bir bağlantı kurdukları için biz neyiz moduna giriyor. Bu hataları ben de yaptım. Nasıl duygusal olmayı ve kendimizi ona bağlanmadan bir erkeği biz nasıl bağlarız? Bir erkekle ilişki istiyormuş gibi davranmayın. O sizin peşinizden koşmalı. Size bir ilişkiye ne getirebilir?
Sizin için neler yapabilir? Sizin uğrunuza neleri göze alabilir? Bunları ilk önce bir düşünün. Çünkü daha size hiçbir şey yapmayan bir erkeğe duygusal olarak, yani ben ondan hoşlanıyorum işte, yok çok yakışıklı, yok çok uzun boylu, yok işte şöyle iyi, şöyle problemleri var diyerek yaklaşıp siz ona bir bağlantı kurarsanız zaten orada bitmiş oluyor. Bütün ipleri ona vermiş oluyorsunuz. Çok ciddi olmayın. Yani ciddi olmayın. Bu bir süreç. Yani o düşünsün neden beni istemiyor diye. Hani biz diyoruz ya işte ya ben daha mı güzel olmam gerekiyor? Daha mı zayıf olmam gerekiyor onun beni istemesi için? Daha mı akıllı olmam gerekiyor? Ya biz bunları düşünmek yerine onlar bunları düşünsün. Onu ciddiye alma. O düşünsün benim neyim eksik? Bu kız beni niye istemiyor? Bu kız beni, hani benim ona ne yapmam gerekiyor ki bu kız beni istesin? Çiçek mi almam gerekiyor? Hediye mi almam gerekiyor? Daha mı iyi davranmam gerekiyor? Bebek gibi mi davranmam gerekiyor? Daha çok mu para kazanmam gerekiyor? Bunları düşünmeli bir erkek. Erkek size bunları vermeli. İşi gücü yerinde mi? Şu kadar para kazanıyor mu? Bunlar önemli şeyler. Bana ne verebilir bu erkek? Bunları düşünün. Biraz koşturun erkeklere. Duygusal olmak, hani ben böyleyim diyorsun. Ben böyle bir kızım ya. Ben duygularımı belli etmeyi seviyorum. Ben ona annesi gibi davranmayı seviyorum. Ona bebek gibi davranmayı seviyorum. Bunu yapınca elinize ne geçiyor? Eğer karşınızdaki size bunu yapmıyorsa ve sadece tek taraflı siz bunu yapıyorsanız elinize ne geçiyor? Hiçbir şey geçmiyor. Sadece siz onun annesi oluyorsunuz. Erkekler ilişkilere başlarken bizim gibi hayal kurmuyorlar. Biz bir ilişkiye başlarken diyoruz ki işte ben bu çocuk benim gerçek aşkım mı? İşte ben bu çocukla evlenecek miyim? Erkeklerin böyle hayalleri olduğunu ben her zaman düşünmüyorum. Tabii istisnalar vardır. Ama sizinle küçük hedeflere yönelik hayaller kuruyorlar. Mesela ne olabilir? Küçük hedefler dediğimiz sizinle birliktelik yaşamak. Ya da sizi hani ben bu güzel kızı ben elde ettim. Yani bir hedefi var. Sadece seni elde etmek, kendi egosunu tatmin etmek. Böyle hedefleri olabilir. Buna takıp senin gibi güzel bir kızı bakın ben böyle bir kızla beraberim diyerek yine ego tatmini oluyor bu tabii ki. Ya böyle ego tatminleri için ya da küçük hedefler için genelde erkekler ilişki kuruyorlar. Sizin de bir hedefiniz olmalı. Yani siz de ilişkilere hedefle girin. Nasıl bir hedef olabilir? Ya en basitinden belki insanlar bana bunu dediğimde yani para göz müsün diyebilir. Ama şunu düşünün. Yani bu erkek benim için ne kadar para harcar?
Bu erkeğe ben ne kadar para harcatabilirim? Benim için neler yapar? Benim için her gün çiçek alır mı? Benim için her gün hediyeler alır mı? Beni her gün gezdirir mi? Bu hedefe ulaştıysanız farklı bir hedefte ben bu adamı olarak kendime nasıl bağlarım? Hani küçük hedefler koyun. Erkekler gibi düşünün. Çünkü o zaman hedefe odaklanırsınız, duygularınıza değil. Yani ben bu hedefe odaklı çalışırsam o zaman çok da bağlanamam bir erkeğe. Çünkü orada bir taktik uyguluyorum kafamda. Evlenene kadar da duygusal olmayın. Hatta evlendikten sonra bile duygusal olmayın. Çünkü evlenince bile bunu <laughs> kaybedebilirsiniz. Yani boşanma diye bir şey var. Hani her zaman körü körüne birine bağlanmayın. Yani her zaman şey olmasın. Ben bu insansız yaşayamam. Yani sen bu insansız da bir bireysin. Kendine hobilerin olsun. Kendine vakit ayır, arkadaşlarına vakit ayır. Hani sen bu insanın kuyruğu değilsin. Birbirinize bağlı olmanız, bu kadar onsuz yaşayamam mentalitesi çok yanlış. O yüzden dediğim gibi evlenene kadar hiçbir şekilde bence duygusal bir bağlantıya girmeyin. Duygularınızı kontrol etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Mesela bazı kadınlar başka kadınları kıskanır. Neden başkasını? Yani özellikle hani mesela şu anda berabersen biriyle, yanına biri gelir, evet kıskanabilirsin ama geçmişteki kadınları niye kıskanıyorsun? Bir kere onları elde etmiş karşındaki kişi, onlardan ayrılmış, onlardan vazgeçmiş ve şu an hedefinde siz varsınız. Yani şu an size odaklı. Size odaklıysa geçmiştekini çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum ben. Bir ilişkiden yararlanmanız gerekiyor. Bu para olabilir, sevgi olabilir, size nasıl davranıyor, size özgüven veriyor mu? Bir şekilde yararlanmanız gerekiyor. Eğer karşınızdaki ilişkiden hiç yararlanmıyorsanız sizi iyi hissettirmiyor, maddi olarak size zarar veriyor, sadece toksik bir şey, yani sizin amaçlarınızla, sizin uğraşlarınızla ayakta duruyorsa bu ilişki duygusal olarak bağlandığınız için devam ediyor. Siz bırakamıyorsunuz. Karşınızdaki de belki bırakamıyor ama onun bırakmama sebebi size duygusal olarak bağlandığı için değil. Onun bırakmama sebebi size olan alışılmışlık var karşı tarafta. Ve o alışılmışlıktan vazgeçmek istemiyor ve şunu da fark ediyor. Bu kız benim için her şeyi yapıyor. Bu kız bana para veriyor gerektiğinde. Benim özgüvenimi, egomu tatmin ediyor. Benimle sanki eşimmiş gibi her şeyi yaşıyor. Hiçbir zaman annesi olmayın. Bir erkeğe annesi olacak şekilde, duygusal bir şekilde bağlanmayın.
Onun için yemek yapmayın, onun için evini temizlemeyin, onun elbiselerini ütülemeyin. Bilmiyorum, herhangi bu tarz şeyler de bulunmayın. Çünkü bunun hiçbir değeri yok onların gözünde. Sadece sizi kadın olarak değil bir annesi olarak görür bir yerden sonra. Eğer çok istiyorsanız eş gibi görünmek, yani iyi bir eş olacağınızı göstermek istiyorsanız arkadaşlarınıza bunu yaptığınız ortamlara onu da çağırın ve orada size ne kadar iyi bir eş olabileceğinizi görebilir. Mesela yemek mi yapmak istiyorsunuz? Toplu bir davete çağırın, yemekleri yapın. Bu şekilde sizin yemek yapabildiğinizi görmüş olur. Ama ona birebir hiçbir şey yapmayın. Duygusal olarak bir erkeğe, hatta bu annesi rolüne girince bir erkeğin onun her şeyini kabullenebileceğinizi gösteriyorsunuz ona. Ve çünkü anneler koşulsuz sever ve sizi de artık o konuma koyuyor ve sizin de onu her şekilde koşulsuz bir şekilde seveceğinizi düşünüyor. O yüzden kaybedilebilir olmayı her zaman göstermeniz gerekiyor. Peki duygusal olarak nasıl bir erkeğe bağlanmayız? Birkaç tane madde sayacağım. İlk olarak bir hedefiniz olsun. Bir ilişkiye beklentiyle değil, hedefle girin. Bir erkekten beklentiniz olmasın. Çünkü onların beklentileri yok bir ilişkiye girerken. Hedefleri var. Beklentilerden, hedeflerden farkı ne oluyor? Mesela beklenti dediğiniz işte ben bu adam benim hayatımın aşkı olacak beklentisi. Ya da benim için bunları yapacak beklentisi. Yani onun sizin ne düşündüğünüzü çok bilmiyor. Ama siz kafanızda bir hedef koyarsanız, mesela bu erkek bana ne kadar para harcar? Bu erkek benim özgüvenimi yükseltiyor mu? Yükseltir mi? Ya da bu erkekle evlenmek istiyorsunuz. Bu ilişkiyi ben evliliğe nasıl götürürüm? Küçük hedefler koyun kendinize evliliğe götürmek için ya da ciddileştirmek için ilişkiyi. İkincisi, bir erkeği peşinizden koşturmayı iyi bilmeniz gerekiyor. Mesela şöyle, ona iltifat edin ama tamamen kendinizi verdiğinizi göstermeyin. Mesela onun size davranış şeklini seviyorsunuz ve bu şekilde devam etmesini istiyorsunuz. Ona şey diyebilirsiniz, hani bu şekilde devam edersen hani ben de senden hoşlanmaya başlayacağım. Yani şunu gösteriyorsunuz, bu şekilde davranmış, bu şekilde davranıyor ve hala siz ona tamamen hoşlanmıyorsunuz. Yani daha fazla uğraşması gerekiyor sizin hoşlanmanız için. Daha fazla bir şeyler yapması gerekiyor. Size hediyeler mi alması gerekiyor? Size her gün çiçek mi yollaması gerekiyor? Hani bunları daha fazla yaparsanız ondan hoşlanabilme Olasılığı olduğunu söyleyin. Ama hoşlandım, seviyorum, aşık oldum bu kelimeleri kesinlikle kullanmayın. Üçüncüsü, ona söylemek istediklerinizi arkadaşlarınıza söyleyin. Yani mesela arkadaşınıza gidin deyin ki ben Ahmet'e bunları bunları söylemek istiyorum ve seni Ahmet'in yerine koyacağım. Ahmet işte senden hoşlanıyorum, seni seviyorum. Neyse, bu duygusallığınızı arkadaşlarınızdan çıkarın. Çünkü Ahmet'in karşısına geçtiğinizde bunları rahatlamış bir şekilde, hiçbir şekilde düşünmeden Ahmet'in karşısına geçebilirsiniz. Ahmet'e bunları söyleme isteğinizi bir şekilde kenara bırakırsınız. Dördüncüsü de birkaç kişiyle görüşün. Yani eskiden ben de buna negatif bakardım. 4-5 flörtün falan olmasına. Ama bu işinizi kolaylaştırıyor. Çünkü 5 kişiye aynı anda aynı şekilde duygusal bir şekilde bağlanamıyorsunuz. Kim sizin için daha çok uğraşırsa onu her zaman üstte göreceksinizdir. Ve aslında bu da bir yerde sizin birbirlerine kıyaslama şansı veriyor size. Hani gözünüzde büyütmemenizi sağlıyor karşınızdaki kişiyi. Çünkü diyorsunuz ki ya işte ben bu kişiyi böyle böyle düşünüyordum da ya Ahmet böyle böyle davranıyordu. Ben Ahmet'i şöyle görüyordum ama Mehmet de şöyle şöyle davranıyor. Ahmet'e bin basıyor. Hani yani kıyaslayabiliyorsunuz insanları ve bu sizin işinizi kolaylaştırıyor. Duygusal olarak bağlanmamanızı daha kolay sağlıyor karşınızdakine. Erkekler gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani erkekler genelde aşk evliliği yapmazlar. Erkekler mantık evliliği yaparlar. Nasıl mantık evliliği yaparlar? Kadın güzel mi? Kadın eğitimli mi? Kadın kendine bakıyor mu? Kadın ailesi kendi ailesine uyuyor mu? Bunları düşünürler. Ve bu kategoriler tamsa ya da bazıları tamsa ve yaşları da belirli bir yaşa geldiyse erkekler tamam ben bu kadınla evlenirim der. Hiçbir zaman işte ben bu kadına ölüp bitiyorum, onun için dağları delerim mantığında olarak erkekler evlenmezler. O yüzden biz de erkekler gibi düşünüp bizim de mantıkla yaklaşmamız gerekiyor ilişkilere. Karşımızdaki bize ne verebilir? Para, maddiyat, tipi güzel olur. Yani sizin hoşlandığınız bir tipi olur. Romantiktir. Yani size bebek gibi davranır. Bunlar çok önemli. Yani kendi duygularınızla hareket etmeyin. Size hiçbir şey vermeyen bir erkeğe siz niye duygusal olarak bağlanıyorsunuz? Yani neyine bağlanıyorsunuz? Ne görüyorsunuz onda? Hani biz bazen arkadaşlarımıza deriz ya sen bu çocukta ne gördün?
Bir şey gördüğü yok. Duygusal olarak bağlanmış, duygularını kaptırmış. İşte onu değiştirebileceğine inanmış. Değiştirebileceğiniz erkeklerle uğraşmayın. Yani siz bir erkeği inşa etmenize gerek yok. İnşa olmuş, tam olmuş bir erkek size gelsin. Siz de onu kabul edin. Siz kimseyi büyütmeye, inşa etmeye, geliştirmeye ihtiyacınız yok. Bunları siz kendinize yapın, kendinize harcayın bu enerjiyi. Karşıdaki de kendine harcamış olsun ve siz beraber bu şekilde sadece romantik bir ilişki için, romantik olarak hayatınıza biri almak istediğiniz için bir ilişkide bulunun. Yani siz kimsenin annesi değilsiniz. Erkeği inşa etmeye başladıktan sonra o feminen enerjiyi kaybediyorsunuz. Yani erkekler feminen kadınlardan hoşlanıyor. Benim hatta bir arkadaşım şey demişti. Bir kadın bir erkeğin yanında feminen olamıyorsa bu erkeğin suçudur demişti. Çünkü demek ki erkek yeterince o kadını feminen hissettirmiyor ki kadın kendine bir bariyer oluşturuyor. Bir maskülen tarafına ortaya çıkarmaya başlıyor. O yüzden erkeklerin yanında feminen olmak istiyorsanız sizi feminen hissettiren, size o maskülen tarafınızı ortaya çıkarmayan insanlarla beraber olun. Çünkü eninde sonunda gerçekten erkekler feminen kadınlardan hoşlanıyor. Artık ilişkilere mantık çerçevesinde erkekler gibi yaklaşmamız gerekiyor maalesef. Çünkü bu devirde böyle ilerliyor. Kimse artık o dizilerde, filmlerde gördüğümüz aşkı doğru düzgün zaten yaşayamıyor. Sosyal medyada gördüğümüz çoğu şey yapay. Yani gerçekleri yansıtmıyor. Bunlardan baz alarak ilerlemenizi tavsiye etmiyorum. İlişkilerde taktik önemli maalesef. Taktiklerle ilerleyeceksiniz ki kalbiniz sonradan kırılmasın. Umarım bu video işinize yaramıştır. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıya yorum olarak öneride bulunabilirsiniz. Daha benzer ne konular konuşmamı istersiniz. Ya da hoşunuza gitmiyorsa daha fazla farklı bir içerik önerisinde bulunabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.